Bugünden geçmişe dönüp baktığımızda bir sürü şarkıya ruh vermiş, ses vermiş, gönül vermiş kadının hikayelerini sızıyla, acıyla hatırlıyoruz.
Acıların kadını Bergen sadece 29 yaşında, üzerine acımasızca sıkılan altı kurşunla hayata gözlerini yumuyor.
Aslında Bergen'i anlatmaya çok da söz yetmiyor. Çünkü onun yaşadığı hayatı her şarkıyı söylediğimizde tekrar anımsıyoruz.
Bergen'i aşkı öldürmedi. Bergen'i sevmek de öldürmedi. Bergen'i bir erkek öldürdü.
Ertesi günü gazetelerde acıların kadını öldürüldü diye yazıyor.
Davası divana kalmış bir kadın olduğu için bugün kadınlar Bergen'in de hesabını sormak istiyor.
Cenazesine sanat dünyasından hiç kimse katılmıyor.
Yaşadıkları ne kadar acı. Yani biz bunları yaşamamak için mücadele veriyoruz aslında.
Türkiye'nin bunu görmemezliğe geldi. Su testisi su yolunda kırılır diye baktı. Bir haldir yaşanan şey.
Şimdi baktığımız zaman herhalde günlerce konuşurduk biz bunu. Ses çıkardı toplumdan ama o zaman hiçbir ses çıkmıyor.